Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, ekranda görmüş olduğunuz gibi ee, e, ekranda görmüş olduğunuz gibi sizinle Batman Arkham Origins e, oyununun tam çözümlerini paylaşacağım. Oo, adamı sert vurdu. Ee, her neyse. Abi çok sert oluyor ya. Ee, dikkatimi çekiyor. Neyse. Ee, işte bu kadar. Aslında Resident Evil altının tam çözümüne de başlayacağım. The Walking Dead e, Survival Instincts'in birinci bölümünü çektim. Neyin tam çözümlerine başlayacağım? Battlefield dördün e, tam çözümlerine başlay başlayacağım. Tomb Raider'ın tam çözümüne başlayacağım. Dishonored'ın tam çözümüne başlayacağım. Bayağı oyunun tam çözümüne başlayacağım. Kanal yeni açıldı ve çok da yükleniyorum, farkındayım. Evet, işte ayarlar falan açtım. Her neyse, şimdi isterseniz hemen bir oyuna başlayalım. Evet, Batman'in sığınağı. Hı. Ara yerlerde konuşmayacağım. <clears throat>
Police and emergency services are urging Gotham residents to stay off the roads and in their homes tonight in light of the severe winter storm warning.
No man is an island, Bruce. You've been back for almost two years now. You can't expect me to believe that Gotham's most eligible bachelor is spending another Christmas alone.
You just ran out of time.
Knowing that tonight we put to rest one of Gotham's most heinous and relentless killers, Julian Gregory Day.
Commissioner Loeb, any comment on the rumor that it wasn't actually the cops who captured Mister Day?
There is no such thing as a Batman.
Captain Gordon! Captain Gordon!
Yüzbaşı Gordon diyor.
Commissioner Loeb! No further questions. No further questions.
All units, all units, code ten at Blackgate Prison. Communication is down. Possible two eleven.
Bu Godfather'daki adama benziyor ya.
Dispatch, five nine. Confirm code ten.
Batman'in yardımcısı Alfred.
This is a breakout.
Suspect identified as Black Mask.
<gasps> Kara maske.
Repeat, code ten suspect is Black Mask. Commissioner Loeb is being held captive. Repeat, Commissioner Loeb is seven oh one.
Bizim adam. Hmm. Oo.
You do realize it is Christmas Eve.
Evet. <laughs> Godfather.
Batman bu kadar parayı nereden buluyor ya? Jet nereye gitti?
Looks like Black Mask entered the prison here.
Evet.
I need to find Commissioner Loeb before it's too late.
Hı. Sanırım kontrol işte. Evet, e, kasmıyor. Umarım Battlefield dörtte yükleyince kas... Aa, neyle koştum? Shift'le mi koştum? Batman. Evet, beş altı oyunun tam çözümlerini yapacağım. Aslında bir arkadaşımla çekeceğiz. O da Sniper Elite V iki çekecek.
Alone if I Thing is, you ain't gonna live to find out.
Ha, Space'de koşuyor.
Black Mask can't leave no loose ends lying.
Oo.
What are you waiting for? If you're gonna do it, get it over with.
Hey, not every day you get to kill a warrior.
Batman.
I'm gonna
No. Please. Not again.
Uuu, çok sert vurdu.
But by the time I do, that eye won't be the only thing you
What is that? Behind you.
Oh, come on. Expect me to fall for that? I mean, try something original. <laughs> Who do you think you are?
<gasps> O sopanı alır var ya senin. O sopanı alır. Hı. Geber.
No! Stay away!
Ulan biriniz de sopasız durun be.
Don't hurt me! Ugh. I heard the rumors, but you... You're, you're not supposed to be real.
Who tore this place apart?
I don't know what it is. It's huge.
Where is Black Mask?
I, I don't know. He's here for Commissioner Loeb. Maybe one of his men knows where he's headed.
Hı.
Captain James Gordon with the G C P D.
Peki.
This is an emergency situation, and I am assuming command. Security personnel and G C P D officers.
Hmm.
These are Black Mask's men. I'll make them tell me where I can find Black Mask.
Aşağı inelim ve merhaba. Hadi hadi. Bir an önce döveyim de sizi. İşim var. Lan size ne oluyor ya?
Ha. Evet, arkadan gelen hareketleri savurmak için şöyle mesela şu
Okay, Johnny D, you've proven yourself.
gel bakalım.
Where's Black Mask?
How the hell should I know?
I'm going to make you talk. How much pain you endure before that is in your hands.
Screw you!
I don't have time for this.
Okay, okay. He's heading to the execution chamber. With Loeb.
Smart move. Now you get to take a nap.
Pekala. Geber.
Hey.
Abi ben bu sesi kıstım ama.
Drone.
Evet.
Belong here. Wonder who's controlling it.
<laughs> Aa. Gel gel. Evet, e, dövüş kısımları çok güzel. Özellikle Aa, şu an bu hareketleri isteyerek yapmıyorum. Heh, kasmamasına sevindim. on sekiz gigabaytlık şeyin.
Blocking my way. I need to grapple up and over it quickly.
F. Ha. Öyle tırmanıyor. Bunu biliyordum. Biliyordum derken Batman'in tırmanabildiğini biliyordum. Evet, e, Batman biraz daha ciddi bir karakter. Spider-Man'deki karakterse hani e, ne bileyim şımarık. Ooo. Abi herife bak ya.
Oh, that's what got you into this mess in the first
Gel gel. E, bu zırhlı herif.
Body armor.
Ha.
Knocking him off balance with my kick will expose him to my attacks.
Oh. Ha, şaşırtacağız pekala. Oo, dokuzlu combo. Ah, kolay oldu. Tamam, gidelim hemen. <clears throat> X mi? Bir. Ha. Aa. Ha, nişan alıp atacağız. Şu moddan bir ha. Evet, e, sanırım koşarak eğileceğiz. Pekala. Gel gel. Hua.
Ah, geberin. Evet. Dövüşlerini seviyorum bu oyunu ya. E, şundan al. Hmm, kolay oldu.
That area of the floor is weak. I can use my explosive jump to break through.
Üç mü? Ha, Batman işareti yaptık. Dur, yapma yapma.
I need to hurry and use my explosive.
O. Evet. Aman Allah. Oo. Kesin çok acımıştır. Şimdi de bunda sıra. Hmm, space. Hadi Batman. Niye kenara koydun ki? At kenara gitsin. Yani. Oo, gölgemiz. Şeye girerken niye F P S bir görünüm alıyor ama. Heh, gel. Ya. <laughs> Ne yaptın ya? Oo. Elimde şu silah olsun. Evet, e, görünüşe göre böyle gideceğiz. Pekala, çok hoş. Ha. Hmm, sanırım kaçtı dedi. Ben senden kaçacak adam mıyım ben? Oo. Öldü değil mi o? Evet, sanırım öldü. Evet arkadaşlar, e, benden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.